Yasemin, benim seninle konuşmak istediğim bir şey var. Önemli. Aslında ben bunu epeydir konuşmak istiyorum ama işte bir türlü olmadı bu.
Seni bu satırlarımın içinde yaşattım. Yaşattıklarımdan dolayı hüzünlü kedere bağladım. Ben ağladım.
Ağladım.
Yalnızlık sardı dört yanı. Bir çıkmaz sokak düşün, ortasında ben varım. Yardım eline muhtaç oldum, yok yanımda sırdaşım. Dost dediğim kahpelerse kuyumu kazdı anladım. Anlatırsam dayanamazsın. Bir bilsen yaşantımı belki o zaman anlardın. Unutma gülen bu gözlerin benim de yok artık. Sen de bıraktın her şeyi, sonrasında çok yazık. Zor geliyor nefes almak, evet ben de daraldım. Umut verip gittin öyle, kafam karma karışık. Canımı yaktın, kalbi kırdın, ses çıkarmadım. Dağıldı bu dünyam, yıkılmışım çok ayıp. Ayıp etti birçok insan, bizse dost sanıp adam yerine koyduk, değer verdik, evet yanıldık.
Ben de bu cam şişe gibiyim işte. Böyle kırık dökük. Her parçam bir tarafa dağılmış.
Yapma Necdet. Bırakma kendini böyle. Kimmiş peki?
Ahmet.
Ahmet mi? Ama o evleniyor zaten.
Hayır öyle değilmiş. Çünkü Ahmet de onu seviyormuş. Birbirlerine açılmışlar bile.
Bu hayat bir yalan. Yalancı insanlar. Güvenemiyorum insanlara, farklı geliyor sıfatlar. Gelip gitse de bak her şey izi kalır, can yakar. Bir düşün cevap ver. Asgara itiraz var. Kimin elini tutsak başkasıyla aşk yaşar. Mutluluk dediğiniz şey kayıp bu duygular. Kan ağlar gözlerim, benim annem yas tutar. Hıçkırıklara boğuldum, ne olur beni kurtar. Yazmaya devam hayat, beni susturma. Kırdım attım bugün kalemi. Sakın darılma, aldırma sözlere. Düşünme kafana takma, bunlar da gelip geçer. Nelere gömdüm toprağa. Bugün satırlarım hafiften inceden, hafiften kafam duman. Yazıyorum enişten. İçimde kalan birkaç pasif duygum ve kalmasın bir hatıran. Ufaktan ikilesen. Isparta Rap Atak, Bunalım, Feat, Efkan Aygündüz. Selamlar, saygılar.